Budamayı şöyle tarif edelim. Bir meyvenin meyvede kaliteli ve ihracat standardında ürün elde edebilmek için. Meyve ağaçlarında gençlik kısırlığı var. Gençlik kısırlığı. Ne demek? Neyi kestiğimizi, hangisini verim için bıraktığımızı tek tek hesap edebiliyoruz. Ve bir ağaçta ne kadar meyve sayısı olacağını da aslında biz ayarlıyoruz. Birleştirmiştik. Şimdi öz dururken de üveye bakma. Tamam.
Broşürlerimiz var. Broşürlerimizden alın. Proje kapsamında %50'den 70'e kadar destekler var biliyorsunuz. Bundan istifade edin. Eğitim de şimdiden hepimize hayırlı olsun. Faydalı bir eğitim.
Bu elmada biz ilk yıl tepesini kesmişiz. Kestikten sonra burada 3 tane ana dal oluşmuş bakın. 1, 2, 3. Daha sonra sekonder dallar oluşturmuşuz ama ana çatı olarak baktığımızda 3 tane ana dalımız var. Peki bir meyve ağacında ana çatıyı oluşturduğumuzda ana dallar 3 tane olabilir, 4 tane olabilir veya 5 tane olabilir. 6 tane dal istemiyoruz. Biz de size verim gözlerini öğretmemizdeki temel sebep şu. Verim gözlerini bileceğiz, ona göre kesmeyeceğiz. O burada bize verim vermeyecek dallar da bunlardır. Dik büyüyen dallar. Genelde ana gövde üzerinden çıkar. Biz eğer bu dalın ucunu kesmezsek, şunu yapar bitki. Sıvama verim gözü oluşturur. Sıvama verim gözü oluşturur bakın. Sen öyle söyledin ağaca. Bu ağacın da bakabileceği kadar biz bunu meyve için üretiyoruz. Bir tane tek kes.
Dik giden dallar.
Evet, dik giden dallar alacağız. Dur.